Arkadaşlar, tavşanın en güzel yatabileceği yerler derken yatakta tavşanı gördüm. Tam tavşanı yatabileceği yerler diyordum. Yatakta tavşanı gördüm. Bismillah, ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Ben bu tavşana atmayacağım. Atmayacağım arkadaşlar. Tam tavşanın yatabileceği yerler derken buradan tavşan fırladı. Bir yatak da burada varmış. Bak, daha önceki yatak. Ezan okunuyor. İçimden atmak gelmedi. Allah'a emanet olun. Avcılık her zaman öldürmek değildir. Rastgele.